Erzurum Emniyet Güçleri Huzurum Erzurum parolasıyla kendini dönüştürmeye ve geliştirmeye devam ediyor. Motosikletleriyle kentin güvenliğini sağlayan Yunus polislerinin eğitimleri sürüyor. Yoğun trafik, dar sokaklar, motosikletleriyle olay yerine en hızlı şekilde ulaşıyorlar. Erzurum'da Yunus polislerinin eğitimi devam ediyor. İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Yunus Timi iki bin onda göreve başladı ve otuz sekiz polisten oluşuyor. Motosikletli polisler asayiş olaylarına hızlı müdahale için sıkı eğitimlerden geçiyor.
Motosikletli timlerimiz bizim göz bebeğimiz, asayiş ekiplerimizden, Yunus ekiplerimiz ee, zorlu bir eğitimden geçiyorlar. Çünkü motosiklet kullanımı tehlikeli ve zor olan bir araç kullanımı. Bu nedenle de e, dikkatli ve sert bir eğitimden geçmeleri gerekiyor. Bu eğitimleri iyi alamazlarsa zaman içerisinde trafikte veya kaza şeklinde, çünkü çok riskli hareket ediyor bizim bu ekiplerimiz. Hızlı ve vurucu unsurumuz olduğu için çok güzel işlere imza atıyorlar. İnşallah başarılarının da devamını diliyoruz.
Eğitimler yılın belirli zamanlarında veriliyor. Günlük on saati bulan bir haftalık ileri sürüş eğitimleriyle Yunuslar göreve hazırlanıyor. Yunus polislerinin kentteki asayişi sağlamada önemi oldukça büyük.
Trafiğin yoğun olduğu yerlerde diğer araçlarla hareket kabiliyetimizin zayıfladığı, daha dar alanlarda, çıkmaz sokaklarda daha hızlı hareket etmemiz, trafikten etkilenmeden olay yerine daha hızlı hareket etmemiz de kullanıyoruz. Özellikle büyük şehirlerde, trafiğin yoğun olduğu yerlerde Yunus polislerimiz çok etkili. İlimizde başarılı asayiş operasyonları yapacağız inşallah. Yunus timlerimiz iyi çalışıyorlar. Eğitimlerinin hayırlara vesile olmasını ve başarılarla dolu olmasını temenni ediyorum.
Kentte yedi gün yirmi dört saat esasına göre çalışıp güvenliği sağlayan Yunus polisleri bu yıl Eylül ayına kadar iki bin sekiz yüz kırk beş asayiş olayına müdahale etti.